Son dönemde Antep fıstığıyla başladı, incir ve narla devam etti. Yurt dışında bizden giden ürünlerin toplatılıyor olması, bizden giden ürünlerin bazılarının Avrupa'da sınır kapısından içerdiği ürünler dolayısıyla alınmadan geri gönderiliyor olması bizi bir endişeye sevk etti hocam. Ne derece endişelenmeliyiz bu durumdan?
Evet, yani içeride tüketilmiyor diyemiyorum maalesef. Bunu diyebilmem için özellikle izleme sistemi üzerinden geri bildirimi yapılan, daha doğrusu sınır reddi bildirimi yapılan ürünlerin ne olduğuna dair Tarım Bakanlığı'nın şeffaf bir açıklama yapması gerekiyor. Çünkü mevzuata göre yerinde de imhası mümkün ama Türkiye'ye iade edildiği sınır kapısında da imhası mümkün. Ama orada yapılacak kontrollerden sonra üçüncü bir ülkeye de gitmesi mümkün. Türkiye'deki yönetim politikalarında ve piyasadaki güven sıkıntısından dolayı da iç piyasada tüketilemiyor deme şansımız da zayıf. Ancak bunu diyebilmemiz için Tarım Bakanlığı'nın yuvarlak ve genel açıklamalar yapmak yerine RASFF sistemi üzerinden bir sınır reddi bildirimi yapılan 273 tane bildirimin tek tek açıklanması ve toplumun rahatlatılması gerekiyor. Bunun yolu bu. Bunun dışında
273 bildirim çok fazla değil mi hocam?
yani 443 tane genel bildirim var. Bunun içerisinde 273, yaklaşık %60'lık bir bildirim var. Bu inanılmaz bir rakam. Daha da enteresan olanı tüm RASFF sistemi içerisindeki sınır reddi bildirimlerinin oranı 3'te 1. Yani %30 civarında, %27 civarında. Ama bizimkiler Türkiye'den kaynaklananlar bunun tam iki katı. Daha da enteresan olanı var. O da yaş sebze ve meyvede biz lider ülkeyiz sınır reddinde ve açık ara lider ülkeyiz.
En çok hangi üründen dolayı reddediliyoruz?
Dolayısıyla buradaki yeşil biberden dolayı red alıyoruz. Bir kere Ezgi Hanım, olayı ayırmamız gerekiyor. Yani bir pestisit olayıyla aflatoksin, okratoksin A ve kükürt dioksit olayını ayırmamız gerekiyor birbirinden. Dolayısıyla ne yazık ki tekrar söylüyorum, aflatoksinle okratoksin A'nın reddi pestisit reddinden neredeyse iki kat fazla. Yani biz tehlikenin aslında gıdalardaki bu okratoksin ve aflatoksin tehlikesini sanki pestisite pestisit üzerinden iyi okuyamamış oluyoruz. Şimdi bir de bunun arka planı var ki orası daha sıkıntılı. Süreç, yani ihracat süreci kontrol süreçlerinin en sıkı olduğu bir metodoloji olması gerekiyor. Yani tarlada denetlenmesi gerekiyor. İlk tüccarın denetlenmesi gerekiyor. İhracatçının denetlenmesi gerekiyor. Çıkıştan önce denetlenmesi gerekiyor. Bu denetlemeleri analiz olarak algılayın siz. Ve buna rağmen biz Avrupa Birliği üzerindeki sınır redlerinde de lider duruma geliyoruz. O halde içeride ne durumdayız?
Hocam,
Asıl soru bu.
aflotoksin ve ofratoksin nedeniyle reddediliyoruz. Bunlar aslında yurt dışına gideceği bilinerek üretilmiş ürünler. Dolayısıyla oranın standartlarına göre de illaki şekil verilme gayretine girilmiştir yetiştirme aşamasında diye tahmin ediyorum. Ona rağmen biz bu ürünleri gönderemiyoruz, sınırda red yiyoruz. Ben şöyle sorayım, yani bunun Türkçesi nedir? Aflatoksin, ofratoksin nedir? Ve insan vücudunda tüketildiğinde neye mal olur?
İkisi de kanserojen etkisi güçlü olan, özellikle okratoksin A'nın kanserojen etkisi daha güçlü olan maddelerdir. Bunlar daha çok kuru gıdalar üzerinde olur. Zaten sizin kırdığınız Dubai çikolatasının içindeki fıstık da, Antep fıstığı da kuru gıdalar üzerinde. Yani birinci pestisit üzerinden geri dönen yeşil biber, arkasından da bizim kuru gıdalar, yani Antep fıstığı ve kuru incir ve kuru kayısı sıralamasıyla biz reddi.
Kuru incir Almanya'da toplatıldı diye haber oldu.
Tabii o yani red aldığımız ürünlerin çoğunluğu bunlar Ezgi Hanım. Dolayısıyla buradaki reddin sebebi de bu ürünlerde biz Avrupa Birliği'nin en büyük ihracatçısıyız. Yani bir de bu tarafına bakmamız gerekiyor. Yani Avrupa Birliği'nin bizim yaş sebze ve meyvede ve kuru gıdalarda en büyük ihracatçısı Türkiye'dir. Ama bu bize şu sonucu getirmiyor. Yani biz çok fazla ihracat yapıyoruz diye, çok fazla red alacağız diye böyle bir doğrusal bir analoji asla kuramayız. Böyle bir analoji de olamaz zaten. Esas kurmamız gereken buradaki analoji, eğer biz büyük ihracatçıysak, Avrupa Birliği'nin ana ihracatçıysak ve bu ürünlerde de dünyada lider isek, o zaman bizim sıfır hatayla çalışmamız gerekiyor. Sıfır hata üzerinden itibarlı bir ihracat dünyası oluşturmamız gerekiyor kendimize. Dolayısıyla İçerideki tehlike. Yani sınırda bu kadar kontrol mekanizmasının olduğu bir yerde bu kadar red yiyorsak biz, bu reddin içerideki red sayısı nedir acaba? Yani soframıza gelip de bizim göremediğimiz ama reddetmemiz gereken sayı nedir? Şimdi dün akşam üst üste Tarım Bakanlığı'ndan açıklamalar geldi. Siz de belki görmüşsünüzdür. 8500 personelle gıda denetimi yapıyoruz deniyor. Yani 8500 personel, yani 60 bin gıda işletmesi, 2,5 2 milyonun üzerinde çiftçi, binlerce yaklaşık 145 bin civarında bakkal, 45 bin tane büyük, büyük zincir market. Bunların hangi birine yetişecek? Ve bunlara yetişme şansı ne? Yetişse dahi uygulamadaki sonuçlarını kabul ettirme şansı ne? Dolayısıyla yıllardan beri söylediğimiz bir şey var ve bütün arkadaşlar şu anda işsiz bir dünya arkadaşımız var. Hem veteriner hekim, hem ziraat mühendisi, hem gıda mühendisi, hem bunların teknisyen, teknikerleri ve her gün Tarım Bakanlığı'nın kapısında her gün eylem yapıyorlar. Ya yapılacak bir tek şey var. Gıda müşavirliği ile ilgili bir uygulama çıkaracaksınız. Gıda müşavirliği sistemine geçeceksiniz. Nasıl ki devletin serbest muhasebecisi var, nasıl ki devletin dışarıda eksperleri var, devletin arabulucuları var. Gıda müşavirliği sisteminde bunun düzen üzerinden kuracaksınız. Hem insanlar iş sahibi olacaklar, hem de siz bu tehlikeleri daha aza indirme, tehlikeleri kaynağında kontrol etme şansına sahip olacaksınız. Bakın, kaynağında kontrol etmezseniz,
Yani bu işin çözümü denetimden geçiyor diyorsunuz. Başka şansı yok. Peki evde nasıl bir çözüm yaratabiliriz hocam? Karbonat kullanan var, sirkeli suda bekleten var. Çare midir?
yani dış bulaşıklıkta bir nebze çaredir ama sindirilmişse, gıdanın içerisine sindirilmişse bu ki çoğunlukla aşırı miktarda ilaçlama olduğu zaman gıdanın içerisine sindirilir. Belki aflatoksinli gıdaların tüketilmesi hani acımtırak bir tad verir. O nedenle tüketimden uzak kalınabilir. Gıdanın herhangi bir parçasının bozulduğu veya gıdanın herhangi bir yerinin yaralandığını ve burada değişik bir renk ve değişik bir tad alındığını gördüğünüz zaman o parçayı ayırmak yerine o ürünün incirse incir tanesinin, kayısıysa kayısı tanesinin, fındıksa fındık tanesinin yenmemesini tavsiye ediyorum.
Mesela incir aldım bir poşet, bir tanesinde dediğiniz gibi dışında böyle bir kötü bir durum gördüm, tadında bir acılık gördüm.
Yenmemelidir.
Bütün poşetimi atacağım, o tanenin yenmemesi yeterli mi?
O taneyi. O taneyi.
Anladım. Homojen bir dağılım yok yani. Tek bir üründe toplanabiliyor.
Çünkü Yani o bulaşıklığı, daha doğrusu gıdanın kendisinden kaynaklanıyor. Kendisi üretiyor onu. Dolayısıyla yani o tane kendisi üretiyor onu.